Herkese merhaba arkadaşlar. Biz oğlumla sabah yürüyüşüne çıkmıştık. Mama da almıştık yanımıza. <laughs> Mama veriyor şimdi. Bu sefer burada poşetler falan var. Onun üzerine döktük mamaları. Kuru mama da koyduk. <laughs>
Şimdi de öbürü.
Suları var. Bunu hep söylüyorum ama. Sular çok var. Kaldırımlarda, ağaç diplerinde falan belli aralıklarla bağlamışlar bir de hani alın almasınlar kapları diye.
Kedi uçtu.
Gel bak burada da var. Gel sen de buradan ye gel. Gel. Biz evimize geldik. Bir anda dışarıya çıkıverdik. Balkonda Kutay'la kahvaltımızı yaptık. Sonra Kutay dedi ki anne dedi ya birazcık dışarı çıksak mı dedi, hava alsak. Olur oğlum dedim. Balkonda kahvaltı yaparken de bir şeyler açalım mı anne dedi Kutay. Biz bir şeyler açık olsa bile sohbet ederiz yani pür dikkat onu izlemeyiz. Hatta aksi gibi bir şey açık olduğu zamanlar daha çok sohbet edesimiz geliyor nedense. Bir tane telefon tutucuya telefonu koydum ama hani tabii ki önünde kahvaltılıklar falan olunca o da boyundan dolayı biraz aşağıda kalabiliyor. Alt yazılı bir şeyler oluyor. Alt yazısını okuyamayabiliyor. Çünkü tutucu o araya girdiğinden falan. Aa dedim ya benim de ben geçenlerde görmüştüm. Kademeli böyle telefon, tablet tutucu yazıyordu. Hava aldıktan sonra dedim Kutay da eğer isterse BİM'e giderim. Oradan onu da alırız diye. Ondan aldık. Yine kızımla kendime de bir şeyler aldım. Güzel şeyler gelmiş. Kalmış da şaşırdım da yani. E, neyse gösteririm dediğim gibi ama önce şu yatakları bir düzelteyim. Konuşuyorum diye camı kapatmıştım. Yoksa giderken salonun olsun, buranın camı olsun açmıştım havalansın diye. Yatakları da özellikle düzeltmedim ki yorgan, yastık iyice havalansın diye. Şimdi Kutay'ın beslenmesini ben bir hazırlayayım. Çocuğumu bir okula göndereyim. Oradan da kızımı almaya gideceğim. Almaya demeyelim artık. Ona eşlik edeceğim sadece okul yolunda. Arada görünmekte fayda var derim hep. Dershaneye de bazen ona eşlik ediyorum. Hem bana yürüyüş oluyor. Okula da böyle arada yanına gidiyorum. Beraber dönüyoruz. Dershane çıkışları zaten her türlü babasıyla geliyor. Gönül ister ki her daim yanımızda olsun, kanatlarımızın altında olsunlar ama belli bir yaştan sonra elbette ki dış dünyaya açılıyorlar. Farklı ortamda bulunuyorlar, bulunmak zorundalar. Çocuklarımız belli bir yaştan sonra hani bunu da istemeyecekler.
Anne hani büyüdüm artık falan ama gelin görün ki anne babaların gözünde çocuğunuz isterse otuz kırk olsun yani. Yine çocuğunuz yani küçük görüyorsunuz, öyle değil mi? Öyle oluyor. Allah'ım çocuklarımızı iyilerle karşılaştırsın inşallah. Allah'ım çocuklarımızı da şaşırtmasın. Şaşıranlara da denk getirmesin dediğim gibi. Allah'ım korusun. Evlatlarımızı da bizleri de inşallah. Evet, benim çenede ne düştü? Nasıl bir enerji varsa bugün bende. <laughs> Hadi bakalım beslenmesini hazırlayayım çocuğumun. Ve artık BİM'den aldıklarımı gösterebilirim. Kızım odasına gitti. Şimdi ders çalışıyor. Bir meyve tabağı hazırladım onu okuldan gelince çünkü hiçbir şey yemedi. Ders çalışırken arada gördükçe böyle bir iki bir iki yer belki diye. Şimdi neler aldım onu göstereyim. Dediğim gibi gitme amacım buydu. Eğer varsa alırım diyordum. Şöyle bir şey. İnşallah kırmam. Heh, böyleymiş. Burası da dönüyormuş arkadaşlar, bakın. O da güzel. Kıracağım diye açamadım ama meğersem oluyormuş. Şöyle yapıyorsunuz. Heh, bu şekilde duruyor. İster böyle, ister bu şekilde. Dediğim gibi dönüyor da şu kısmından. Şöyle ayarlıyorsunuz aşağı doğru. Şöyle yine zemine yakın da kullanabilirsiniz. Daha yatay olur. Daha dikey olur. Tableti tutar mı bu bilmiyorum ama. Düşmesin diye herhalde silikon alt tabanı da. Bu bir yere de yapıştırılabilir. İsterseniz eğer. Olur yani. Evet, bu şekilde bunu balkonda tutacağım ama yani evin içinde hangi alanda kullanmak istersek kullanabiliriz. Siz de eğer almak isterseniz diye paketini göstereyim. Siyahı da vardı, beyazı da vardı. Bizim buradaki A yüz bir olsun, BİM olsun, Şok olsun, oralarda genelde aylar öncesinin aktüel ürünlerini bulabiliyorsunuz yani. O yüzden bu var mıdır her BİM'de onu bilmiyorum şu anda. Parfüm görünce bir dayanamama gibi bir özelliğim var. <laughs> Kokusunu sevdiysem. Tester'ı vardı. Girince onu sıktım. Sonra bakacağımız şeylere bakındık, ettik falan. Baktım hala kokusu duruyor. Genelde zaten tester'ı olan ürünleri o şekilde yaparım. Bir sürerim. Hoşuma gidiyorsa alırım yani. Bu da çok hoşuma gitti. Enci Poppy Garden. Wow, çok kalıcı falan diyemem ama yani fiyatına göre kalıcılığı güzel. Kokusu da çok güzel. Güzel bir çiçek kokusu var gerçekten. Fresh. Bence yazlık bir koku. Bence öyle.
Golden Rose'un şöyle allıklarından vardı. Stick allıklarından. Birisi daha pembeli, birisi daha nude. Ay bismillah. <laughs> Kırmazsam inşallah. Derin böyle yavaştan ufak ufak bir şeyler sürmeye başladı artık. Büyüyor ablaları. Ten ürünlerine falan geçmedi ki zaten geçmesinler. Yaşları daha küçük, bebek gibi ciltleri oluyor. Çok fazla makyajı zaten kendisi de sevmiyor ama arada dershaneye falan giderken ya da dışarı çıkarken bir allıktır ya da bir lip gloss'tur. Arada böyle şeffaf rimel sürer. Başka böyle ilgisini çekmez. Şimdilik öyle ama ileride ne olur beraber göreceğiz. O yüzden böyle allık konusunda da toz allık değil de daha çok böyle lip to cheek'ler var ya, hani oje gibi olanlardan. Onlardan kullanmayı seviyor ya da böyle ruj gibi olanları kullanmayı seviyor. Bunları daha pratik buluyor. O yüzden alayım dedim. Yani şimdi kullanmasa bile nasılsa kullanır. Kenarda dursun. Ambalaj açılmadığı sürece de gider yani epey. Bir de şu ucu rolonlu olan dudak yağı, yağlarından aldım. Şeftalili ve çilekli olanı. Derin artık hangisini almak isterse, ikisini de almak isterse canı sağ olsun çocuğumun. Öyle kızınız olunca artık ya sizin aldığınız şeylere ortak oluyor ya da sizinkiler ona geçebiliyor. Oluyor böyle şeyler. Canları sağ olsun. Allah'ım bize bugünlerini gösterdi ya, binlerce şükür. Allah'ım gönülden isteyen herkese de evlat nasip etsin inşallah. Bugünleri görmeyi nasip etsin inşallah. Bunu da göstereyim. İlgimi çekti. Bugün çayıma bir tanesi eşlik edecek. Çok heves ettim. İçi marshmallowluymuş. Çilekli diyor. Halley gibi. Arkadaşlar görünüşü o şekilde şöyle görebilirsiniz. Tadı nasıl olur inanın bilmiyorum. Kutay bir de bu ikisini aldı. Ablasıyla kendine süt burger. Evet. Yaptığımız alışveriş bu şekilde. Şöyle kozmetik ürünlerini de yeniden bir göstereyim sizlere. Aldığım kozmetik bölümü diyeceğim bir kısım bunlar. Bir yorgunluk çöktü bana da. Bugün yemek derdim yok arkadaşlar. Yemeğim var ama artı olarak az da olsa bir şey yaparsam eğer zaten yine sizlere de gösteririm. Ispanağımın olduğu aklıma geldi. Güzelce yıkadım. Zaten temiz de bir ıspanaktı ama unutmuşum. Bozulmadan ben bunu pişireyim dedim. Havuçla çoğaltırım. Ispanak zaten orada da bir bağydı. O bir bağı ben almıştım. Üç diş de sarımsak. Soğanı da doğradım. Soğan kavruldu. Havuçla sarımsakları da güzelce doğradım. Rendeledim. Şöyle birazcık da bu kavrulsun. Salçayı da ekledim. Bunu da bir tık kavurayım şöyle. Ondan sonra tuz, pul biber, karabiber koyacağım. Baharatlar, ıspanak, pirinç de girecek. Önce kendi suyuyla bir pişsin. Sıcak suyum var zaten. Duruma göre sıcak suyu da eklerim. Yemeğimin son halinde yine gösteririm. Ama zaten biliyorsunuz biz bol pirinçli seviyoruz. Yemeğim pişti.
Şöyle bol pirinçli dediğim gibi seviyoruz biz. İyi oldu. Birazcık taze fasulye de var, çubuk makarna da var, ıspanak yemeğimiz de oldu. Onları da ısıtırım. Bunların yanına bir de tava yoğurdu. Biraz da turşu. Allah'ım bin bereket versin. Bugün menüyü hazırlamış olduk böylelikle. Rabbim bende ne görüyorsanız sizlere daha fazlasını versin inşallah. Şimdiden bize afiyet olsun. Oğlum geldi. Geldiği gibi hemen e, berbere gittik. Oğlum tıraş oldu. Eve geldi, duşunu falan da aldı. Ödevini de yaptı. Şimdi ne yapıyor benim oğlum?
Tablet oynuyorum.
Evet, tablette oyun oynayabilir miyim anne dedi. Birazcık takılıyor. Acıktın mı anneciğim?
Yok, acıkmadım.
Hiç mi?
Hiç.
Hiç şaşırmadık. Neyse, ablanla babam birazdan burada olur zaten. Soframızı kurarız. O zamana kadar biraz acıkırsın he?
Acıkırım.
Yerim ben senin bu yüzünü. Ay canım oğlum benim.
Seni çok seviyorum anne, biliyorsun değil mi?
Biliyorum tabii ki. Sen de biliyorsun değil mi sizi çok sevdiğimi?
Ben de çok seviyorum.
Ben de çok seviyorum bir tane. Yemekler falan yendi. Dudağıma birazcık yağ süreyim dedim. Biraz renkli bir yağ. Hevese geldim. Normalde böyle lip balm'dır, gözaltı kremidir. Beni biliyorsunuz. Yatarken sürerim. Ama bugün böyle bir yağ süresim geldi ama yatarken yine nemlendiriciyi sürerim. Emrah da bana bir bardaklık çay yapmış. Yanına da o pembe halle gibi olan var ya. <laughs> Bugün aldığım. Ondan yiyeceğim. Bu arada Emrah'la da bir diziye başladık. Karı koca biliyorsunuz dizi film keyifleri yapıyoruz ama bazen benim editim oluyor ya da Emrah'ın işinin olduğu oluyor. Yetiştirmesi gereken şeyler oluyor. O zamanlar izleyemiyoruz. Ama bugün ikimiz de bir dizi izleyelim dedik. Zaten bir diziye başlamıştık. Sonsuzluk Yolcusu diye bir dizi. Bilim kurgu var. Bir hayat mücadelesi var. Soğukla bir mücadeleleri var. Hayat mücadelesi ile ilgili olan dizileri, filmleri biz çok seviyoruz Emrah'la biliyorsunuz. Bilim kurgu da olsa, fantastik de olsa ben zaten çok severim. İlgimi çektiyse konusu tabii ki. Birçok dizi ve film izledik bununla ilgili. Netflix'te de bu gelmişti. Buna bir başlayalım dedik. Sonra hoşumuza da gitti. üç ya da dört bölüm falan kaldı. Bir sezonluk bir dizi mi? Ona emin değilim. Hatırlamıyorum yani devam gelir mi gelmez mi? Bazı yerler böyle bir duran, bazı yerlerde mantık hataları da olsa şimdilik iyi gidiyor. Bakalım ne olacak, nasıl bitecek merak ediyoruz. Emrah'la böyle ikimizin ortak sevdiği bir dizi bulunca da çok mutlu oluyoruz arkadaşlar. Malum eşimle bizim film dizi zevklerimiz çok farklı. Öbür türlü dizi film izleyelim deyip baka baka yok bu olmaz, şu olmaz, bu olmaz derken Bitiyor, akşam bitiyor yani, bir şey izleyemeden akşam oluyor, uyuyoruz. Ama bu dizi beğendik yani, wow bir dizi değil ama merak ettirip izlettiriyor kendini. Bizim zevkimize göre diyeyim en azından. Evet, ben artık gideyim. Çocuklar da birazdan yatar. Onlar yattıktan sonra karı koca dizi keyfimiz başlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.